Sevgili dostum merhaba. Şimdi sen dominantsın. Her şeyi kontrol ediyorsun. Her şey senin istediğin gibi olsun istiyorsun. Her şeyle ilgili bilgin olmasını istiyorsun. Senden habersiz hiçbir şey yapılmasına izin vermiyorsun. Peki hiç düşünüyor musun? Seninle yaşayan insanlar ne hissediyor? Sen bu insanları belki de eşin veya çocuğun veya kök ailen pasif olarak görüyor olabilirsin. Yetersiz olarak görüyor olabilirsin. Senin kadar zeki olmadıklarını da düşünüyor olabilirsin. Ama her şeye hükmederken, her şeyi yönetirken onların aslında baskılandığını, sana karşı boyun eğici moda geçtiklerini düşündün mü hiç? Onlar bu kadar pasifize edilirken, sen onlara fırsat ve alan tanımazken onların kendini gösterebilme ihtimalleri var mı? Tabii ki yok. İşte sen bir süre sonra rahat yönetebildiğin için, istediğini yaptırabildiğin için seçtiğin kişiyi bir süre sonra pasif veya beceriksiz veya yetersiz diye eleştirmeye başlıyorsun. Dün onun çekici nedenleri bugün itici nedenlerine dönüşmeye başlıyor. Dün tam dişine göre diye hayatına aldığın, tam istediğini e, yapan, itaat eden, sen nasıl istersen, sen nasıl diyorsan öyle olsun diyen kişiler bugün sen de pasif, başını çaresine bakamayan, yeterince sorumlulukları yerine getiremeyen biri olarak algılanıyor. Ve sen bir süre sonra onu küçümsemeye başlıyorsun. Bu eşin veya çocuğun veya başka biri. Aslında burada şuna dikkat etmeni istiyorum. Dominant bir özelliğin varsa sürekli güçlü olmaya çalışıyorsun. Dominant bir özelliğin varsa duygularını göstermekle ilgili kaygıların var. Kendin olamıyorsun. Ve en büyük dört elle sarıldığın tek bir şey var. Güç ve otorite. Bunu kimseye kaptırmak istemiyorsun. Hatta sana benzeyen insanlarla sürekli rekabet halindesin. Diyelim ki pasif olarak tanımladığın eşinle ilgili bir sorun yaşıyorsun ki büyük, büyük ihtimalle onun eşine, eşinin ailesine bağımlı olduğunu düşünüyorsun veya ailesi tarafından, annesi tarafından özellikle yönetildiğini düşünüyorsun. Aslında seçtiğin kişi başka bir kadın tarafından yönetilirken bayrağı belki de sen devraldın ve senin gibi başka birine tahammül edemiyorsun. Bu kayınvaliden olabilir. Kayınvaliden de belki çok dominant, kontrol bende olsun istiyor. Sen de belki öylesin ve ikiniz aynı kişiyle ilgili bir savaşa giriyorsunuz. İşin bu boyutunu ayrı düşünmeni istiyorum ama bugünkü bahsedeceğim şeyler ilişkide dominant olmanın ne işe yaradığını veya ne gibi sorunlar yarattığını, sonuçlar yarattığını anlatmak istiyorum. Dominant insanlar dışarıda övgü alırlar. Güçlüymüş gibi, her şeyi yapmış gibi, her şeyi toparlıyor gibi. Günün sonunda en çok yorulan onlardır. Her şeyi düşünmek zorunda kalan onlardır. Ama ilişkiyi de böyle dizayn ettiğinin farkında değildir. Çünkü Aksaklığa tahammül edemediği için ya da bir şeylerin kendi istediği gibi olmasında dayattığı ve ısrar ettiği için doğal olarak dönüp dolaşıp ihale yine de ona kalıyor. Diğer insanlar da senin yönetmek istemenden dolayı ve bunun da sorumluluğunu almandan dolayı meydanı sana bırakıyor. Ve bir süre sonra sen tek başına her şeyi kontrol eden, her şeyi bilen, her şeyin sorumluluğunu üstlenen biri olurken bu senin egonu beslerken ruhunu aç bırakıyor. Bir insan ne kadar dominantsa geri planda o kadar kırgın, kızgın ve duygusal olarak sevgi yoksunluğuyla ilgili savaştığı bir küçük kız çocuğu veya küçük erkek çocuğu modu vardır. Geri planda sakladığı o çocuk modunu vitrine hep güçlü, her şeyin farkında olan, hep güçlü olan, kariyerini çok önemseyen, başarısını çok önemseyen ya da ev hanımlarını çok önemseyen ya da iş insanlığını çok önemseyen bir profil olarak yansıtır. Ama bir insan ne kadar çok güçlüyüm diye vitrine bir şey yansıtıyorsa geri planda o kadar bastırmak veya gizlemek istediği zayıflık vardır. Bir insan zaten sahip olduğu bir şeyi birilerine kanıtlamak zorunda olmaz. Zenginsen zaten zenginsin. Zayıfsan zayıfsın, güçlüysen zaten güçlüsün. Bunu sürekli ispat etmek zorunda değilsin. Boyun bir yetmiş beş ise, beş ise bunu, bunu da ispat etmek zorunda değilsin. Ama boyun normal fakat sen kendini kısa hissediyorsan ama bunu sürekli belki daha yüksek topuklu ayakkabılar giyerek gidermek istersin. Veya kendini yetersiz hissediyorsan maaşını sürekli daha yüksek, kariyerini daha yüksek gibi anlatırsın. İşte burada şunu söylemek istiyorum. Sen dominantsan hayatındaki insanlar eninde sonunda pasif karaktere dönüşecektir. Çünkü ya o insanlar seninle savaşacak ve günün sonunda bu gerginliğe tahammül edemeyip meydanı sana bırakacak ya da tamam sana itaat edecekler ama o zaman da bir süre sonra da sen bundan sıkılmaya başlayacaksın. Duygusal olarak da ilişki yara almış olacak. Sanıldığı gibi aslında dominant olmak iyi bir şey değil. Sanıldığı gibi aslında dominant olmak ilişkide besleyici bir kaynak değil. Çünkü sen dominantsan hayatındaki insanlarla ilgili sürekli bir otorite figürüsün ve otorite figürü korku hissettirir, kaygı hissettirir, gerginlik ihtimali hissettirir. Doğal olarak hayatındaki insanların sürekli seninle ilgili bir pasif modu vardır. Sürekli aman bana bulaşmasın modu vardır. Sürekli senin yanında soğuk ve mesafelilerdir. Ve bu insanlar kendi ortamlarına gittiklerinde müthiş eğlenceli olmaya başlarlar ve sen sonra şunu sorarsın kendine. Benim yanımda bu kadar soğuk, ilgisiz veya e, kapalı bir kadın veya erkek dışarıda ailesinin yanında veya arkadaşlarının yanında nasıl oluyor da bu kadar mutlu ve keyifli oluyor? İşte ben de orada şunu söylerim. Kendi kurduğun ilişkiyle ilgili önce kendinden yola çık. Eğer dominantsan diğer insanların bir süre sonra duygularıyla ilgili de aslında blokajların oluşmaya başlıyor. Nasıl ki kendi kahkaha atma isteğini bastırıyorsan, sevme isteğini, sevgini ifade etmekle ilgili zorlanıyorsan, yeri geldiğinde ağlamayla ilgili kendini kontrol ediyorsan, sürekli o, bu duyguları sürekli zayıflık zannettiğin için sürekli net ve sert bir profil çiziyorsan bir süre sonra aynısını hayatındaki insanlardan da bekleyeceksin. Aslında dominant olmak, güçlü olmak değildir.
Kaygılı ve mükemmelliyetçi olmaktır. Kontrolcü olmaktır. Eğer dominant olmak sağlıklı bir ilişki modeli olsaydı bütün kadınlar, bütün erkekler dominant olmayı tercih ederdi. Zaten aynı anda bir ilişkide iki kişi dominant olmaz. Biri dominanttır, diğeri pasif veya uyumlu olmak zorundadır. Peki kim yönetilmekten, baskın birine itaat etmekten veya pasif olmaktan keyif alır ki? Almaz normal şartlarda. Diyelim ki hayatındaki insan böyle bir karakter. Pasif olmayı seviyor, meydanı sana bırakıyor. Ama bir süre sonra sen yorulduğunda, duygusal olarak da ondan beslenemediğinde verdiğin her şeyin karşılığını isteyeceksin. Belki de en çok öfkelenen, en çok belki de e, ilişkiyi bitirmekle ilgili adım atmak isteyen sen olacaksın. Ama zamanında bu rolü sen istemiş olacaksın. O, sen istemiş oldun. Dün uyumlu, tam istediğin gibi sakin, kontrole itaat eden biri diye çekim özelliklerinden dolayı onu çektiğin kişi bugün aynı özelliklerden dolayı sana itici gelecektir. Ben de diyorum ki sırf uyumlu diye, sırf boyun eğici diye, sırf böyle melek gibi, kuzu gibi diye biri seçilmez. Seçeceğin insanla ilgili üç şeye bakacaksın. Seviyor muyum? Beni seviyor mu? Anlaşabiliyor muyuz? Esas dinamikler bunlar. Kontrolcü insanlar uyumlu insanları çekici bulur. Bencil insanlar fedakar insanları çekici bulur. Dominant insanlar itaatkar insanları çekici bulur. Hep böyle şemalar birbiriyle beraber hareket eder. Hani tencere kapak derler ya, aslında tencere kapağının ne kadar sağlıksız olduğunu görüyoruz. Sen dominantsan hayatın boyunca karşıdaki insanın sana itaat etmesi onu da çok yoracak, seni de. Peki diyeceksin ki ne yapalım? Bir, çok fazla dominantsan muhtemelen hayatın problem çözmek ve başarı üzerine kurulmuştur. Kendine yeni bir beslenme alanı bulman lazım. Gevşeme alanları bul. Tahliye borularını aç. Stresi atmak için özel bir alanın olsun. Sosyal hayatın olsun. Arkadaşların olsun. Hobilerin, sporun olsun. Sen ne kadar gevşersen evdeki gerginlik de o kadar azalır. Bir diğer nokta. Hayatındaki diğer insanlara da bu alanı tanı. Bırak onlar da gevşesin. Onlar da istedikleri gibi davransın. Herkes aslında birbirine eşdeğer eylemler yapmakla ilgili aynı hakka sahip olsun. Dominant insanlar genellikle kontrolün kendisinde olmak, olmasını istedikleri için kendisi bir şey yapmadığı sürece başkasının da böyle bir hakkının olmadığını düşünür. Ya da ona bir hak verirse ileride daha büyük bir sorun olacağını düşünür. Çünkü dominantlığın altındaki o duygusal yoksunlukla kaygı beraber hareket eder. Bir yandan herkes de her şeyle ilgilenir, her şeyi yönetir. Bu onun yeterlilik duygusunu tatmin eder ve duygusal ihtiyacını bu iletişim kurduğu insanlardan giderir. Diğer taraftan da sürekli her şey benim kontrolümde olsun, ileride bir sorun çıkmasın, gelecekle ilgili kaygısını dindirir. Bir aspirin gibidir aslında o kontrolcülük. Ama Sen her şeyi kontrol ettiğinde, hayatındaki insanları da kontrol ettiğinde bir süre sonra müthiş bir yorgunluk, dehşet bir zihinsel yorgunluk yaşamaya başlarsın. Bırak hayat akışında yürüsün. İlişkin de akışında yürüsün. İleride şu olur, ileride bu olur. Onu o zaman düşünürsün. Bırak o insanlar da sorumluluk alsın. Senin istediğin gibi yapamıyor olabilirler. Senin istediğin hızda da yapamıyor olabilirler. Ama onlara bu şans tanı, kendine de tahammül etmekle ilgili sürekli telkin ver. Evet, benim kadar iyi yapmıyor ama sonuçta bu onun görevi, o yapsın. Benim istediğim kadar hızlı yapmıyor ama sonuçta bunu o yapmalı, bu onun görevi. Buna tahammül ettikçe hem öfken azalacak, hem kontrol duygun azalacak, hem de iş bölümü yaptığın için kendine ayıracağın zamanın olacak. Ve hayatında son madde olarak hayatındaki insanları değiştirmekten vazgeç. İnsanın kendisini değiştirmesi bu kadar zorken başka biri üzerinden cerrahi operasyon yapması imkansız bir şey. Kendini değiştiremiyorsun. Bir özelliğini bile değiştirmekle ilgili belki ne kadar çok destek alıyorsun, okuyorsun. Bu kadar zorken başkasını değiştirmek gökyüzünü mızraklamak gibi belki de anlamsız bir çabaya dönüşüyor. Kendine iyi bak. Başka videoda görüşmek üzere.